MUCİZEVİ SIRLAR. MYLENE.
Sevgili günlük. Ah, çok yoruldum. Tüm gün okulun düzenlediği ekolojik tasarım yarışması için dönüşüm malzemelerinden bir kıyafet hazırladım. Gabriel Agreste moda kitabımdaki bir modelden esinlendim. Hatırladın mı? Doğum günüm için Mylène bana hediye etmişti. Ne kadar da düşünceli. Hep arkadaşlarını destekler.
Sana her zaman güveniyoruz Marinette. Sen de bize güvenebilirsin.
Ve babası hep Reli'de. En büyük hayranıdır. Ayrıca Ivan'la çok şeker bir çift oldular. Birbirlerine karşı çok nazikler.
Merhaba Andre.
Güçlü ve genç Ivan ve tatlı mı tatlı Mylène. Sizi hala gördüğüm en tatlı aşk kuşlarısınız. <laughs> Sizin için çikolata, pralin ve beyaz nuga aşkı sağlam tutmak için özel bir karışım.
Mylène daima başkalarındaki iyiliği arar.
Burada mısın? Git başka yere süpür kül kedisi.
O şımarık Chloe'de bile.
Belki bu sabah için özür dileyecektir. Belki de iyi biridir. Çok ama çok derinlerinde.
Doğru, bazen çok kolay korkabiliyor.
Taktığı canavar maskesi çok gerçekçi ve korkunç.
Ama benim Mylène, korkacak bir şey yok.
Kendine güveni de az.
Neden bu kadar ürkek ve korkaksın?
Ama düzeliyor.
Nefes dersimiz için ona teşekkür olarak örgü saç vereceğim. Sayesinde akumalardan daha az korkuyorum.
En önemlisi bir konu onun için öncelikliyse Mylène tüm korkularını unutur. Aklıma geldi, gitmem lazım. Belediye başkanı tüm çöpü uzaya yollamak için program yapmak istiyor. Ama Mylène karşı çıkacaktır. Belediye binasında protesto için tüm arkadaşlarını çağırdı. Belki bir gün Paris belediye başkanı olur. Mylène bir keresinde bana politikaya girip şehri daha iyi yaşanacak bir yer yapmak istediğini söyledi ve inanın ne zaman o gün gelirse oyum onundur. Şimdi buluşmaya gidiyorum. Hoşça kal sevgili günlük.